Konu 7. 7. konu 6 kısımdan ibarettir. Bunlar: YER KÜREDE BELİRLENEN DAİRE ve KUTUPLAR, 4 daire, dünyanın mamur olan dörtte birinin 7 iklime ayrılmış olması, bunların sınırları, memleketleri, dağ ve nehirleri, insan ve hayvanların iklimlere göre şekilleri, iklim ötelerinin kutuplara kadar keşfedilmesi, iklimlerde en uzun günlerin bulunması, şehirlerin hangi iklimde bulundukları. Kısım 1. YER KÜREDE BELİRLENEN DAİRELER ve KUTUPLAR. Ey aziz! Astronomlar ve hikmet ehli diyorlar ki, göklerdeki meydana gelen olayları izah için gök kürede nasıl bazı daireler ve kutuplar düşünmek mecburiyeti varsa, dünyadaki olayları belirlemek için de 8 daire ile kutbun belirlenmesi de öylece mecburiyettir. Kutuplar, Kuzey kutbu ile Güney kutbudur. Daireler, küçük daireler 4 tane ve büyük daireler 4 tane. Büyük daireler 1. Ekvator dairesi 2. Tutulma dairesi 3. Ufuk dairesi. Meridyen daireleridir. Küçük daireler 1. Yengeç ve Oğlak dönenceleri 2. Kuzey ve Güney kutup daireleridir. Maddeler halinde yazdığımız bu dairelerin 5 tanesi birbirine paralel durumdadır. Üçü ise paralel olmayıp birbirlerini kesecek şekildedirler. Ufuk ve meridyen daireleri yer kürenin her noktasında değişik ve farklı olurlar. Burçlar dairesi de ekvator dairesi ile kesişecek durumdadır. Ekvator dairesine gelince, gök ekvatorda bulunur. Senede iki kez güneşin batıya doğru hareket etmesiyle memur olan yerlerin ekserisinde gece ve gündüz eşit hale gelir. Feleğin oradaki hareketi eşit ve doğru olduğu için buna ekvator hattı denilmiştir. Bu vakitler güneşin Koç ve Terazi burçlarında olduğu zamandır. Not: Sözü edilen gündüz ve gecenin eşit olması 21 Mart ile 23 Eylül tarihlerindedir. Ekvator dairesinin kutuplar arasındaki uzaklığı aynıdır. Bu demektir ki yer küredeki kuzey yarımküre ve güney yarımküre olmak üzere ikiye böler. Burçlar dairesi ile iki yerde kesişir ve değişim noktalarına kadar açılır ki buna küllimeyi adı verilmiştir. Kuzey ve güneye 23,5 derecelik mesafeye kadar gider. Daire kutuplarıyla gök kutupları ayın tarafta bulunur ve bulundukları derecede aynıdır. 12'ye bölünen bu daireye önce kendisinden bahsettiğimiz burçların adı verilmiştir. Burçların 6'sı kuzey yarımkürede, 6'sı da güney yarımkürededir. Burçların her biri 30 dereceye bölünmüş olup her derecede 60 dakikaya taksim edilmiştir. Bulunduğu yere göre değişen büyük daireler ufuk daireleri olup, ilemin görünen ve görünmeyen kısmını birbirinden ayırırlar ve aralarına hudutlar koyarlar. Mevcut yerin üst ve altı bu daire ile bilinebilir. Ufuk daireleri çeşitlidir. 1. Gerçek ufuk dairesi. Bu yer küreyi saran dairedir. 2. Hissi ufuk dairesi.
Değişik yerlerde olanların görüşüne göre değişen küçük bir dairedir. 3. Müstakim. Doğru, bu da ekvatora ait olan büyük dairedir. Bu ufukta doğuş ve batış aynı minval üzere olduğu için buna müstakim adı verilmiştir. 4. Eğimli ufuk. Büyük daire olan müstakim dairenin haricinde kalan ufuk daireleridir. Bunlar kutuplardan bir tarafa eğimlidirler. Yer kürede her yerin ait olduğu bir ufuk vardır. Doğuş ve batış ekserisinde doğru değil eğiktir. Ufuk, gökün yerle birleşmesi gibi görünmesidir. Buna, görünen ufuk dairesi de denir. Kutuplarda ufuk ekvatora paralel bir haldedir. Hissi ufuk dairesinin arzdaki çapı en fazla 22.500 adımdır. Meridyen dairelerine gelince, bunlar hem kutuplardan ve hem de bir yerin semti res, başucu noktasından geçerler. Gök ve yer meridyen daireleri doğu ve batı olmak üzere göklerle yerleri ikiye ayırırlar. Hakiki öğle vakti ve gece yarısı bunlarla bilinebilir. Kabul edildiğine göre ekvatorun 360 derece kuzey ve güney enlemlerinden geçen kutup daireleri ve 23,5 derece kuzey ve güney enlemlerinden geçen dairelerdir ki bunlar yengeç ve oğlak dönenceleridir. Yer kürenin hallerini bu 8 daire ile tespit etmek mümkün olabilmiştir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.